Şöyle bir şey sorsam, İmren Hanım'a da soruyorum. Ee, bakarken böyle en yakınınız, canınız, ciğeriniz, ah keşke şu imkanlar da olsa daha rahat bakılsa dediniz. Şimdi ben biraz da olayın sosyal boyutuna gireceğim. Sayın Bakanım, e, Devlet Bakanlığı döneminizde sizin de galiba e, sorumluluğunuzu aldınız değil mi?
Evet. Evet, yaşlılardan sorumlu bir dönem bakanlık yapmıştım.
Yaşlılardan dönem bak, keşke şunlar da olsa dediğiniz, e, şu imkanlar da olsa dediğiniz oldu mu efendim?
Efendim şöyle oluyor. Şimdi aciz kalıyorsunuz çünkü bir takım reaksiyonlar veriyor, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bir takım sorular soruyor, acaba ne söyleseniz?
Evet.
Mesela benim e, minik bir köpeğim var evde. Zaman zaman onu, onu evet, <laughs> evet.
Bu arada çok hayvan sevgisi bildiniz de hep e, biliniyor efendim.
Onu mesela tavuk zannediyordu. İlla e, bakıcı e, yardımcı arka, hanım var. Bunu kesin yiyelim diyor. O kadar tutturuyor ki. Bu defa bir şey yapmanız lazım. Köpeği bir odaya saklıyorduk. Dışarıdan bir bütün tavuk alıp getiriyorduk. İşte kestik diye. Yani bunları yapmak mecburiyetinde kalıyorduk. Çünkü çok ısrar ediyor.
Evet.
Ağlıyor yapmazsanız. Ee, bu defa yani ben e, Profesör Engin Eker e, e, hocaya telefon ediyorum.
Evet, oradan da buradan da sevgiyle analım hocamızı değil mi?
Ya evet, Ankara'dan biz ne yapalım efendim, doğruyu mu söyleyelim? Bu tavuk değildir, bu köpektir mi diyelim? Mesela babamı bekliyor, o öldü gelmeyecek mi diyelim? Yani ne diyeceğimizi bilmiyoruz. Nasıl bir e, cevap verirsek iyi olur? Şimdi bazı cevaplarımız acaba yanlış mı oluyor? O onda daha e, kötü şeyler mi yaratıyor diye.
Evet.
Bir kere hastanın e, ilgili, ama o da olamaz. O halde e, bu gibi hastaların bakılabileceği, e, tabii birçok yaşlıda da bu arazlar olduğu için aslında ben bütünüyle yaşlıların çok iyi şartlarda e, bakılabileceği e, yerlerin olmasını istiyorum.
Efendim bir telefon varmış galiba. Bir izleyicimiz de katılmak istiyor.
Peki.
İyi akşamlar efendim.
Alo.
Buyurun.
İyi akşamlar. Ee, ben Emine e, Korkmaz. Benim e, e,
Pardon, televizyonunuzun sesini biraz kısmanız gerekiyormuş.
tabii bir saniye. Bundan dört sene önce başımın e, e, devamlı böyle gözlerimin bir kararmasıyla başıma bir ağrı giriyor. Artık kulaklarımda su, e, su sesi gibi böyle hırıltı yaparak su sesi şeklinde ve bu kafamı ben sol tarafımdan şey sağ tarafımdan sola çeviremiyordum. Bununla beraber baş dönmesi yapmaya başladı ve sağda on dakika falan kalıyordum. Bunu ben sokakta olsun, evde olsun, uykuda olsun devamlı yapmaya başladım.
Ve e, bir müddet sonra, yani bu bayağı geçtikten sonra ne bileyim e, çaydanlığı alıyorum, e, buzdolabına koyuyorum. Sonra beyim diyor ki sen ne yaptın? E, ne oldu ki diyorum. Ya, çaydanlığı buzdolabına koydum. Ay pardon diyorum, alıyorum. Sonra yine epey bir zaman geçtikten sonra ayakkabılarını koyuyorum. Çay, e, buzdolabı, tekrar buzdolabına. Ne bileyim çaydanlığı soban aygazın üstünde unutuyorum. E, bir gün çocuğumu doktora getirdim. Kendime güvenemedim. Yani çünkü yolda da kalıyorum bu dönmeyle beraber. E, e, komşuya dedim hani benimle beraber gelir misin diye. Getirirken ben kapının ikisini birden açık bırakmışım. Beyim geldi eve, dedi ne yapmışsın, kapı açık, hırsız mı girdi eve falan. Yani böyle böyle durumlar ve şu ensemde yum, yumurtanın bir şekli gibi bir şişlik oluyor.
Kaç yaşındasınız hanımefendi?
Ee, ne bileyim daha şey beyin şeyi çektirdim. Hiçbir şey çıkmadı.
Pardon.
Bana sadece dediler ki depresyon.
Ka- hanımefendi kaç yaşındasınız?
otuz iki yaşındayım.
otuz iki yaş, evet.
Evet.
Şimdi anlattıklarınızı da böyle değerlendirdiğimiz zaman otuz iki yaş gibi bir yaşta,
Ay, ay otuz iki değil, pardon özür dilerim. otuz, otuz altı bitecek. otuz yediye gidiyorum. Yani altmış üç doğumluyum.
altmış üç doğumlusunuz. Son derece gençsiniz.
Ha, altmış üç doğumluyum.
Ee, şu anda böyle bir rahatsızlıkla ilgili, yani konumuz olan rahatsızlıkla ilgili olduğunu düşünmüyoruz açıkçası unutkanlıklarınızın.
Ha.
Ama unutkanlıklara neden olan, sakarlıklara neden olan ya da başka bir takım kaydetme bozukluklarına neden olan rahatsızlıklar var. Bunlarla ilgili eminim bir takım önlemler aldınız, bir hekime gittiniz değil mi? Bir nörolog.
Gittim, beyin, beyin şeyi de çektirdim. Hiçbir şey çıkmadı. Bana sadece depresyon dediler. Ama haddinden fazla fenalaşmaya başladı. Çoğalmaya başladı. Günde on sefer dahi oluyor.
Evet.
Yani diyor.
Şimdi yapacağımız, izleyeceğimiz yol, önce lütfen yakın, en yakınınızdaki bir devlet hastanesi ya da bir S S K hastanesi ya da bir özel hastanede bir nöroloji uzmanının sizi görmesini sağlamak.
Hı. Evet.
Nöroloji uzmanından sonra da gerekirse bir psikiyatr sizi değerlendirsin. Bunun şu anda konuştuğumuz bir Alzheimer'la e, alakası olduğunu düşünmüyoruz. Ama bir an önce bunu yaptırın lütfen, olur mu efendim? Çok teşekkürler katıldığınız için. Şimdi e, İmren Hanım'ı da dinleyince şu aklıma geldi Zerrin, sana onu soracağım. Şimdi evde bir hastamız var. Sen Türkiye'nin saygıdeğer, son derece ünlü, belirli imkanları olan sanatçısısın.
Teşekkür ederim.
Ee, Sayın İmren Aykut o devre Türkiye'nin siyasetine damgasını koyan bir bakan, en üst düzeydeki insan. Bu kadar güçlü e, kimlik ve kişiliklere rağmen açıkçası böyle bir olayda insan neler yapacağını şaşırabiliyor gerçekten.
İmkanlarınızın olması bu rahatsızlıkta yetmiyor. Yani bu hastayı dünyanın en güzel hastanesine koymak zaman zaman ona çektirilebilecek en büyük acı oluyor.
Tabii tabii.
Çünkü geçen hafta da konuştuk, demansiyel durum, bunama ile ilgili durum başladığı andan itibaren o hastanın ortamını değiştirmek, o hastanın bulunduğu yerden başka bir yere taşınması, artı bir de o devrede sizlerin korkunç derecede verici davranmanız, o ne istiyorsa yapmanız.
Tabii hepsini yaşadık. Evet.
İşte e, Sayın Bakanımın dediği gibi, ne bileyim onu dışarıya çıkartıp mezarına götürmek, bak işte baba eşin vefat etti demek. Senin belki işte biz bunları duyuyoruz. Hasta mesela diyor ki ben diyor biraz Samsun'a gideyim diyor, ailemi göreyim diyor. Aile alınıp Samsun'a götürüyor.
Ah, yolları kaybediyormuş.
Evet.
Bunların sana getirdiği bir takım kayıplar da oldu değil mi o devrede?
Çok.
Yani birçok şeyden geriye çekilmek durumunda kaldın.
Tabii yani çünkü e, her insan için annesi çok farklı bir konumda ve yerdedir. Benim annemle çok güzel bir iletişim vardı aramda. E, annem her şeyin üstündeydi. Yani gerek mesleki gerek özel her şeyi dondurdum. Çünkü onun sağlığı çok daha önemliydi. Yani gidiyor çünkü gideceğini biliyorsunuz. Bu size direkt söylenmiş. Yani annenizin şu kadar yaşama süresi var. Şunlar şunlar olacak. Kesinlikle mekanını değiştirmeyin. Çünkü e, bildiği sandalyesi var, koltuğu var. Bunu değiştirmeyin. Değiştirmedik. Biz teker teker yanında kaldık. Sonra bir bakıcı tuttuk. Ondan sonra dediler ki kesinlikle aman ortada herhangi bir şey bırakmayın. Mesela çamaşır suyunu su zannedip içebilir. Her şey. Sonra artık tamamıyla e, ileri safhada olma başladıktan sonra e, biz aramızda ablamlarla birlikte paylaştık. Ve zaten e, şeye girdikten sonra da, komaya girdikten sonra da ben yanıma aldım. Çünkü e, bütün ablamlarla sürekli zaten birlikteydik. Fakat o kadar enteresan bir şey ki, ya hayatınızda en sevdiğiniz insan e, her geçen gün eriyor ve hiçbir şey yapamıyorsunuz ve bunun sonucunun ölüm olduğunu biliyorsunuz ve ötenazi teklif ettiler. Yani hayır dedim. Sonra dediler ki Zerrin, siz, sen ve ablanlar yanlış yapıyorsunuz. Yaşaması için elinizden gelen her şeyi, çabayı sarf ediyorsunuz ama kendiniz, kendiniz için, belki de kendi egonuz için şu anda ne hissediyor? En merak ettiğim şey o son devrelerinde acaba hissediyor muydu acıyı veya konuşulan bir şeyi? Yani bazen mesela anne anne diyordum mesela. Bazen şöyle giderken bana böyle bir takılıyordu tekrar. Acaba o anda açık oluyor muydu şuur?
E, bildiğim bir şey var yalnız bu konuda. E, Murat'a da soracağım onu. Bazen gitgeller oluyor. Hiç ümit etmediğiniz bir şekilde bir iyilik dönemi oluyor. Bir gün çok iyi olabiliyor ama ertesi gün bakıyorsunuz tekrar eskiye dönüyor.
Evet.
Bilmiyorum, böyle bir şey de yaşadınız mı?
Evet, onu biz çok yaşadık.
Onun için zaten anlayamıyorduk çoğu kere rahatsızlığını. Fakat bazı anormal şeyler, mesela benim paramı çaldınız diyor.
Ah canım, evet.
Kıyamet kopuyor. Mesela misafir evde var, misafirden şüpheleniyor.
Tabii. Evet.
O diyor onlar çalmış olabilirler diyor. Utanıyoruz, nasıl izah edeceğimizi bilmiyoruz.
Evet.
Veya e, yardımcısının devamlı olarak parasını çaldığını düşünüyor. Para devamlı yanında, çantası devamlı yanında, gece yatağa çantasıyla beraber gidiyor. Veyahut yatağın içini bir açıyoruz, bisküviler, bir takım şeyler yatağın içinden çıkıyor. Oraya saklamış onları. E, gece tabii kalkıp e, Zerrin Hanım söylediği gibi e, çamaşır suyu vesaire veya buna benzer bir böcek öldürücü ilaçla bunlar içecek diye çok korkuyoruz. Çünkü kendi kendine ilaç içebiliyordu. Ee, onun için her dakika başında uyanık, mesela dalgınlıkla uyuyamazsınız. Çok zor günler geçirdim ben de. Yani tabii ki yardım
Çok.
E, bakan olduğunuz devre değil mi efendim?
edenler vardı ama efendim.
Aktif siyasetin bakanlık yaptığınız devre.
Evet tabii efendim, herkes bilemez tabii bizim evlerimizde herkesin ne sorunları var, neler yaşıyor.
Tabii, değil mi?
Bazen sabaha kadar uyumadan e, e, makama gidiyorduk. Orada hiç uykusuz akşama kadar tekrar geçiriyorduk.
Tabii ki.
O arada gelen telefonlarla onun durumunu takip ediyoruz. E, bu durumu belli edemezsiniz kimseye. Çünkü kimse sizin sorununuzu e, tek dinlemek, çekmek zorunda değil.
Bilemez ki, anlayamaz ki. Tabii ki.
Vatandaş da kapıda sorunları için bekliyor. E, e, anne bu yani başka bir şey değil ki. E, devamlı biz çok fazla sevgi vererek, yani devamlı kucağımızda bebek
Evet.
Evet.
gibi öperek, koklayarak her gün iki üç defa ben, kardeşim böyle sırayla onu e, odadan odaya geçiririz.
Hı.
E, işte o zaman biz hep Engin Bey'e danışıyorduk. O bize çok fazla yer değiştirmeyin dedi.
Evet.
Ankara'ya geldiğinde mesela test ediyordu. E, işte hayvanları say diyor. İki tane hayvan ismi zor sayıyor. Başka sayamıyor. İşte sebze isimleri saydırıyoruz. Patlıcan, kabak, başkasını sayamıyor. İşte çiçek isimleri say diyoruz. Onu sayamıyor, hiç hatırlayamıyor. Haftanın günlerini say, onu bilmiyor. Yani e, bu tür şeyler çok çok oluyordu. Veyahut pencerenin önünden biz böyle bir giriş katında oturduk ki o hayatla bir bağlantısı olsun. Geleni geçeni görsün kapının önünden.
Görsün.
Sonra herkese tembih ettik. E, oradan geçerken camı tıklatıp işte teyze nasılsın falan desinler diye. İşte dostlar, apartmanda oturanlar böyle şey yapıyorlardı. Onun da bir canlılık olsun, cevap veriyor. Bazen tabii çok güzel cevap veriyor. Çok memnun oluyor. İçeriye davet ediyor. İşte çaylar kahveler ikram ettirmek istiyor. Çok da misafir severdi, ikram severdi.
Ama mesela otururlarken de bunlar kim, niye geldiler diyor. Bu defa tabii bil, bil, bilmeyenler için çok kötü bir durum. Ama biz tabii artık anladıktan sonra söylüyorduk. Yani bir ters bir şey olursa, söylenirse e, onlar da çok anlayış gösteriyordu. Ah teyze bizi tanımadınız mı falan diye. Ne işleri var bunların burada diyor yüksek sesle.
Evet.
Kulağı da az işitiyordu. Onun için de söylediklerini yüksek sesle söylüyor ve tahmin edemeyeceğiniz kadar acayip durumlar ortaya çıkabiliyordu. Ee, işte idare etme. Bu öyle bir hasta ki efendim başka birisine teslim edemiyorsunuz.
Evet.
Bırakıp hastaneye bırakamıyorsunuz hiçbir şekilde.
Edemezsiniz.
Yani inanılmaz zorluklar var. Hep muhakkak siz yanında ve o şefkat ve sevgiyi sürekli vererek.
Belki sizi tanımadığı olmuştur sizi de ama o sevgiyi, o şefkati, o sarılmayı vermişseniz onu hissetmiştir.
Mümkün değil yani. Ben, ben, ben onu da öyle hissettim hep.
Yani onu çiçekler bile hissediyor, değil mi?
Kesinlikle yani o sevgiyi alıyordur. Annem beni hissediyordur.
Öyle. Kesinlikle, kesinlikle.
Hep onu düşündüm. Bir de çok üzüldüğüm bir şey var. Bir gün annemdeyim. Zerrin dedi. Akşam böyle adamlar geliyor gibi oluyor dedi eve dedi. İşte halüsinasyon görüyor herhalde. O zaman yeni başlamış. Anne dedim ya bak Levent'in e, göbeğinde oturuyorsun. Bütün apartmandaki yani çok e, güvenlikli bir apartman, apartmandaki komşuların öyle. Yani korkma anneciğim dedim. Bazen dedi akşam dedi sanki birileri geliyor gibi oluyorum dedi. Daha sonra ertesi günü çok sever annem e, komedi filmini. Anne dedim bak dedim film oynuyor televizyonda dedim şu kanalda dedim. Bir dakika dedi telefonu koy. Baktım televizyonda acayip sesler olmaya başladı. Anneciğim dedim tekrar gel ben bulamıyorum dedi. Anne dedim nasıl bulamazsın? Ee, kanalı söylüyorum. Bir şeyler yapıyor tekrar sesler geliyor falan. Korkmaya başladı bu sefer telefonda. Anne dedim niye böyle e, telaşlanıyorsun bulursun. Sonra atlayıp gittik. Baktım çocuk gibi ağlamaya başladı. Sonra te, şeyin e, üstüne tek tek numaraları yazdık falan. Ve ondan sonra zaten işte bir gün ayakkabıcıda ayakkabıya gittik. İşte ayakkabı almaya gitmiştim onunla beraber. Orada bir söyledi ben dedim ki ha bir şeyler var. Bu normal bunama gibi değil başka bir şey var burada. Sonra daha önce bize e, dediğim gibi Yusuf amcamızın e, söylediği üzerine belki daha sonra gidecektik. İşte sağ olsun sevgili Kerem Doksat'ın söylediği harfi harfi çıktı.